Evet değerli dostlar. Şimdi size daha uzun videoyu anlatmak için biraz uzun anlatacağım bu sefer. Şu an Casablanca'nın tam kalbindeyiz. Görüyorsunuz Casablanca'da burada Medina Pazarı var. Hemen arkamda görüyorsunuz bir tane kule. Bu ikinci Hasan'daki kule camisine çok birbirine benziyor. Burada görüyorsunuz şehrin tam kalbi. Şöyle tam orta alandayım şöyle. Şöyle dönersem görürsünüz. Biraz önceki küçük videomda da paylaştığım gibi burada tren istasyonları var. Yani küçük bir Avrupa kentine benziyor ama binalar çok farklı olunca onu hissedemiyorsunuz. Yani aslında bir Arap ülkesi havasını vermiyor bence. Avrupa havasını da vermiyor. Böyle ortada kalmış bir yer havası var. Güzel. Arkamda hemen arkadaşlar var. Büyük bir yerel kıyafetli giysili görüyorsunuz. Evet. Şimdi pazarın içine girdik. Evet. Değerli dostlar, şu an pazarın içi. Şöyle elimde şey olmayınca şöyle ben bana değil ama daha çok bu mağaza alanlarına bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir sürü yerel mağaza, bir sürü yerel kıyafetlerin olduğu bir alan. Casablanca'ya gelip de buraya gelmezsek asla olmaz. Burası neresi? Kapalı bir pazar. Biliyorsunuz dünyanın en büyük kapalı pazarlarından bir tanesi İstanbul'da. Ona benzer yapmışlar, görüyorsunuz. Hep bak tahta kapılara özellikle bakmanızı rica ediyorum. Her taraf böyle tahta kapılar var. Görüyorsunuz. Yani o kadar birbirine benzer, o kadar büyük yer var ki burada büyük ihtimalle kaybolabilirim burada. Evet, gayet güzel bir pazar görüyorsunuz. Şöyle bana değil ama manzaraya bakmanızda fayda var. Şöyle, şöyle yüzlerce böyle ara var, boşluk var. Büyük bir ihtimalle kaybolurum ben burada. Evet. Böyle hafif hafif güzel kahve kokuları var. Birazdan bir fırsat bulursam o kahveden içmek istiyorum. Bugün şansımızdan harika ve güzel bir hava var bugün. Güneşli, pırıl pırıl. Görüyorsunuz yerel Arap kıyafetleri. Evet. Ama görüyorsunuz hep tahta kapılar. Onu güzel getirmişler. Vallahi Faslılar rahat adamlar. Görüyorsunuz saat 11-11.30 daha yeni açıyorlar dükkanları.
11.30 gibi açıyorlar. Zannedersem 6, 7, 8 gibi de kapatıyorlar muhtemelen. Ben bunu Arabistan'da da görmüştüm. Aman abi yavaş, gözünü seveyim. Ama <laughs> adam ne kadar hızlı kullanıyor ya Rabbim ya. İlginç. Evet. Arabistan'da da görmüştüm ben bunun bir benzerini. 9-10 gibi açıyorlar. 1 gibi kapatıyorlar. 5-6 gibi bir daha açıyorlar. 8-9 gibi kapatıyorlar. Oh, rahat. Ben kendi halkımızın da bu şekilde olması taraftarıyım. Özellikle turizmde çalışanlar saat 8'de sabah bir açıyorlar. Gece 1'e kadar hiç çocuklarıyla ilgilenemiyorlar. Onlarla zaman geçiremiyorlar. Bir eğitimci olarak, bir öğretmen olarak biliyorsunuz, bir okul müdürü olarak bir annenin babanın evladıyla zaman geçirmemesinin onda nasıl bir travmaya sevk ettiğini de bilen bir insanım. Evet, görüyorsunuz. Şöyle güzel bir kafe arkamda. Şık. Hep görüyorsunuz tahtadan yapmışlar. Harbiden bayıldım yani. Çok güzel. Hi. Merhaba Türk. Merhaba Türkiye. <laughs> Merhaba Morocco. Merhaba Casablanca. Hemen arkada sempatik iki tane aile bize merhaba dediler. Evet arkadaşlar, saat 11.30. Dükkanların yarıdan fazlası halen açık değil. Dedim ya, adamlar keyiflerini biliyorlar yani. Evet, burada da oteller var merkezde. Bir taraftan girdim, bir taraftan çıkıyorum. Buranın meşhur pazar yeri burası. Evet değerli dostlar, dün akşam şöyle bir Fas'ı da bir gezdim. Bir dolaştım. Bakın dedim, görüyorsunuz burada hemen çeşmeler var. Güzel bir çeşme. Herkes orada istediği gibi halen çeşmeden su dolduruyorlar anladığım kadarıyla. Tabiri caizse her milletten insan var. Özellikle Afrika'nın en uç noktası, Afrika, Avrupa'nın hemen alt tarafı ve Güney Afrika'ya, Güney Amerika'ya da sınır. Yani aslında kilit bir bölge. Deniz kenarı da olunca her türlü memleketten insan burada mevcut değerli dostlar. Evet, şöyle öbür elimi alayım biraz. Şöyle size daha iyi göstereyim. Kel kafamı göstermeyeyim size. <laughs> Hep kel kafamı görmeyin değerli arkadaşlar. Şöyle güzel manzaralara bakın. Kafam parlıyor mu? <laughs> Evet.
Evet, buralarda güzel bizim şeylerdeki gibi kuyum mağazaları. Kuyum mağazaları var, görüyorsunuz. Dediğim gibi. Şimdi dün akşam geldiğimde hava çok soğuktu gerçekten. Allah'ım dedim, nereye geldim? Donuyordum yani. Çok soğuktu. Tabii şöyle dedim, bir de gezeyim. Burada otel beklentiniz neredeyse hiç olmasın. Çünkü otel demeye bir şahit. Biraz düzgün oteller çok pahalı gerçekten. Düzgün oteller çok pahalı. Biz de kısıtlı bütçelerle bu işleri yaptığımız için daha sistemli bir şey yapmamız gerekiyor. Onun için böyle lüks otellere gitmiyoruz. Daha ekonomik otelleri tercih ediyorum ben şahsım adıma. Bu anlamda hiç beklentiniz minimalize olsun. Yani 0, 0, 1 belki. Hani 5 yıldız verecek olsak hani 1 yıldız falan alırsanız öpün başınıza koyun. Öyle söyleyeyim size. Evet, bunlar da hemen yine dediğim gibi kapılar var burada. Şimdi dün akşam ben de bir kafeye gittim. Kafe derken burada hani bizim Türkiye'deki böyle değişik eğlence mekanları var ya, Araplara da gittim. O mekanlara da böyle videosunu bir hafif çektim. Bir ara size de paylaşırım herhalde. Bunun dışında gittim. <clears throat> Çok değişik bir eğlence anlayışları var. <laughs> Yani değişiğime gitti yani, bize göre çok farklı. Bir sürü kadın vardı orada. <clears throat> Arap kadınları. Dans ediyorlar, şarkılar söylüyorlar. Bir de garip bir müzikleri var. Böyle tam böyle hani o Mısır'ın Arap müziği gibi değil de daha böyle çok hızlı. Ritimleri çok farklı. Bir tane su istedim. 12 dolar dedi bana suya. <laughs> Pazarlıkla 8 dolara düşürdüm. Hayatımın en pahalı suyunu içecektim ki daha sonra <clears throat> otelin resepsiyonundan oranın patronunu buldum. Ödedim yani, ödemek zorundaydım çünkü değişik bir mekan orası. Riske giremezdim. Riske giremezdim. Girmedim de zaten. Öyle olunca daha sonra o mekanın patronunu buldum. Dedim ki burayı şikayet ederim, sıkıntıya sokarım deyince adamlar benim parayı geri verdiler. Aldım yani. Niye almayacağım? 8 dolar. Yani burada zaten meşhur bir söz varmış. Eğer diyor Faslı'nın elini yani tokalaşırsanız, tokalaştıktan sonra bakın bakalım eliniz yerinden izle mi diye. Yani önce bunu abartı görmüştüm ama dün akşam havalimanında bir tane beyefendiyle karşılaştım. Bana öyle hemen bir şey sordum. Hemen yardımcı oldu. Hemen arkasından para istedi. Taksiye gittim. Taksi anlaştığımız paradan daha fazla para istedi. Yani nerede? <laughs> Hani elini veren kolunu kaptırır derler ya.
Obrigado.
Ona benzer bir şey var burada.
Obrigado.
O ciddi anlamda beni rahatsız etti.
João.
Tabii. <coughs> Tabii bu tür insanlar her bölgede var. Bunlara şöyle tahta görüyorsunuz. Üst kısımları böyle tahta falan yapmışlar. Çok şık duruyor gerçekten. Kapalı bir alan gibi. Çok şık olmuş. Hani bu anlamda bu tür insanlar her bölgede olduğu için bunları ben gerçek bir Fas kültürü, Fas insanı olarak algılamıyorum. Algılamamak da lazım. Yani uzatmayalım. Daha sonra biz o ödediğimiz 8 dolarımızı geri aldık. Yani ben onu ödeseydim, o parayı alamasaydım dokunacaktı bana. Beni rahatsız edecekti. Evet, görüyorsunuz. Dediğim gibi saat 11.30. Halen dükkanların çoğu kapalı. Vallahi biraz rahat olmak lazım değerli dostlar. Biz Türkler ticaretçiyiz. Tamam, güzel şeyler yapıyoruz. Maddi durumumuz fena değil ama çok kastığımızı düşünüyorum. Hayatı çok büyük beklentiler içinde aldığımızı düşünüyorum. Ve tabii geçim dünyası, hayat da zor, kolay değil elbet. Diyeceksiniz ki ülke zor, hayat zor. Hayat herkese zor. Onun için biraz azıcık hayata bakış açımızı softlaştırmamız lazım. Zannedersem pazarın şu an kuyum bölümündeyim. Kuyum, gümüş. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Herhalde ben kuyum bölümünde falanım. Çünkü bura herhalde anladığım kadarıyla hep kuyum bölümü. Evet, değerli dostlar. Bu tür şeyleri çok ciddiye almamak lazım diye düşünüyorum. Hemen görüyorsunuz bir sürü kuyum mağazası, bir sürü kuyum, gümüş, saat, gözlük vesaire vesaire. Farklı bir alandan girip çok farklı bir alandan çıktım şu an. Pazar çok güzel. Buraya Casablanca'ya gelen herkes mutlaka bu çarşıya gelmesi gerekiyor. Hemen arkama göstereyim. Yine böyle arkada tahta bölümler. Şöyle görürsünüz. Evet, çok şık. Evet. Global dünyanın en büyük şeyi. Bütün merkezlerde böyle büyük oteller. Hemen arkamda bak görüyorsun bir otel. Onun önünde tarihi bir kapı. Evet. <laughs> Hemen turistlere tişört satmaya çalışan bir amca. Şöyle kapıyı da göstereyim. Yani sizin anlayacağınız dün bir tane su içtim. Yani alkol falan içmiyorum ha. Yani bir de alkol falan içsem kim bilir oradan nasıl çıkardım o mekandan. Onun için bu tür mekanlara girerken çıkarken çok dikkat edin. Kendinizi sağlama alın. Yani şu an benim zannedersem bu 45. ülkem oluyor.
5 kıta, 45 ülke. Ve bu ülkeler hep farklı kıtaları, farklı alanları aldık. Olabildiğince birbirine benzeyen ülkeler değil, farklı ülkeleri kapsayan turlarım oldu. İnşallah en kısa zamanda 50. ülke, 50 ülke ve binlerce anı adlı kitabımız da yakında piyasaya çıkacak inşallah. Hemen arkamda yine bak görüyorsunuz tahtaları boyayan ustalar. Bu tahta işi çok güzel. Hem kokusu güzel hem mis gibi. Vallahi beğendim yani. Şöyle. Aa, kapıları çok güzel ya. Harbiden çok beğendim. Mis mis. Ya bu Arapların kıyafetleri de güzel. Ben bunu giydim. No, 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 no. Kadın da diyor ki çekme diyor. Sanki kraliçe de çekeceğiz yani. Ne çekeceğim? Kendimi çekiyorum. <laughs> Yani kıyafetleri görüyor musunuz değerli dostlar? Çok güzel. Çok rahat. Kadınlar, erkekler. Of ne güzel. Mis mis. Maşallah bu koyu Afrikalı arkadaşlar bütün dünyada varlar. Avrupa'ya gidiyorum. Avrupa'ya geliyorum. Her tarafta karşımdalar. Efendim
نقلب على لاموني.
şöyle görüyorsunuz. Birazdan bir aksilik olmazsa 2. Hasan Camisi'ne gideceğiz. Buranın Casablanca denince ilk akla gelen camisi. Oraya gidince videolarım oradan da size devam edecek. Tam orta meydandayız. Şöyle ben de şuraya bir oturayım. Şöyle arkamızda hani o merkezlerde olan saatler var ya. Onun gibi şöyle görebiliyor muyuz? Ha, bu manzara çok güzel. Şöyle oturursak kapıyla camiyi içeren bir manzarayla size buradan veda edeyim ben. Efendim Casablanca güzel bir şehir. Afrika'nın uç kısmı. Tamamen Avrupa'nın, Afrika'nın ve Güney Amerika'nın ortasında bir zıtlıklar kenti desem yeridir. Etkilendik mi? Etkilendik. Gelsin, görsün herkes. Yesin, içsin, keyfine baksın. Hepinize bu güzel Casablanca öğleninden, güzel bir havadan, kış mevsiminden sevgiler sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın efendim.